Sesli Köşe'den herkese merhaba. Bugün on iki Ekim iki bin yirmi beş Pazar, Köşegen'in yeni bölümüyle karşınızdayız.
Merhabalar.
Bugün yine gündemdeki yazıları sizinle birlikte ele alacağız. Gazze'deki o kırılgan ateşkes var. Türkiye'de meşruiyet tartışmaları alevlenmiş durumda. E, hatta elle yemek, yemek kültürü gibi daha farklı konulara da uzanacağız.
Evet, oldukça geniş bir yelpaze var önümüzde. Özellikle bu güvenin azaldığı, hani gerçekliğin bile sorgulandığı zamanlarda farklı bakış açılarını görmek önemli.
Kesinlikle. O zaman hemen başlayalım mı? İlk durağımız Gazze. Oradaki son durum ve yankıları. Ne dersiniz?
Başlayalım tabii. Gazze'de sağlanan ateşkes, evet önemli bir adım ama zafer mi yoksa sadece bir duraklama mı? İşte bu çok tartışılıyor.
Necati Doğru bu konuda çok net mesela, yani bunun bir zafer olmadığını, tam tersine korkunç bir yıkımın ardından geldiğini söylüyor. Rakamlar veriyor, dinleyince insan dehşete düşüyor.
Nasıl rakam var onlar?
Şöyle diyor, yetmiş bin ölü ki bunun on dokuz bini çocukmuş, tamamen yıkılan yüz iki bin bina, düşünün yüz iki bin ve elli üç buçuk milyon ton moloz yığını. Dünya Bankası'na göre temizlenmesi yirmi bir yıl sürebilirmiş.
yirmi bir yıl. İnanılmaz.
Üstüne tarım arazilerinin yüzde doksan beşi kullanılamaz halde, işte bu tablo varken ateşkesin M İ T Başkanı ve Cumhurbaşkanı sayesinde olduğu algısını sorguluyor. Bu algı niçin, bu parlatma niye diye soruyor.
Anlıyorum. Yani yıkımın boyutuna dikkat çekiyor. Peki başka ne diyor, doğru?
Hamas'ın yedi Ekim saldırısının İsrail'e bir nevi soykırım fırsatı verdiğini iddia ediyor. Hamas'ın halkı koruma stratejisi olmadığını, hatta Hamas, Trump ve Netanyahu üçlüsünün Filistin dokusuna soykırım halkası eklediğini belirtiyor. Türkiye'nin de bu süreçte lider olamadığını, Trump'a aracı, Hamas'a mektupçu konumuna düştüğünü savunuyor.
Sert eleştiriler gerçekten. İsmail Türk de benzer bir noktada sanırım. O da zafer olmadığını söylüyordu.
Evet, o da ateşkesi tabii ki kan durduğu için olumlu buluyor ama altmış sekiz bin ölü, yüz binlerce ev yerle bir olmuşken zafer denemez diyor. Gazze'nin toparlanması en az yirmi yıl sürer diye tahmin ediyor.
Yani iki yazar da aslında büyük trajedinin altını çiziyor. Peki sonrası? Ateşkes tamam ama sonrası için ne konuşuluyor? Saygı Öztürk bir plandan bahsetmiş sanırım.
Evet, Trump'ın üç aşamalı bir Gazze planı varmış. İlk ikisi daha çok acil durumlar, ateşkesin sağlanması, işte insani yardımlar, rehine takası falan.
Tamam, bunlar beklenti adımlar. Üçüncü aşama nedir?
İşte orası en karmaşık kısım, Gazze'nin yönetimi ve yeniden inşası. Nasıl olacak bu? Öztürk'ün aktardığına göre en tepede bir barış konseyi düşünülüyor. İçinde Trump, Tony Blair gibi isimler olabilirmiş.
Uluslararası bir konsey yani. Peki günlük işler?
Onları da Filistinli ve uluslararası uzmanlardan oluşan beş komiserli bir komite yürütecekmiş.
Güvenlik işi de B M yetkisiyle Arap devletleri liderliğinde kurulacak bir uluslararası stabilizasyon gücüne devredilecekmiş. Doğu Timor modeli örnek alınıyormuş.
İlginç bir yapı. Peki bu kalıcı güç kurulana kadar ne olacak?
Ha, işte orada geçici bir görev gücü oluşturulmuş. Türkiye, A B D, İsrail, Mısır, Katar var içinde. Ama bu güç B M şemsiyesi altında değilmiş. Türkiye'nin katkısı ne olacak? Asker mi, polis mi, sivil uzman mı? O da belirsiz diyor Öztürk, Cengiz Demirtaş'tan alıntı yaparak.
Anladım. Yani yönetim ve güvenlik meselesi hala çok havada aslında. Tam da bu noktada Mine G. Kırıkkanat bambaşka bir şeyden bahsediyor, değil mi? Great Trust diye bir proje.
Evet, o çok daha farklı, hatta biraz e, ürkütücü bir iddia. Kırıkkanat diyor ki Trump, Curtis Yarvin diye neoreaksiyoner bir ideolog, Jared Kushner, Tony Blair gibi isimlerin de içinde olduğu bir proje bu.
Amacı neymiş bu projenin?
Gazze'yi tamamen boşaltıp üç yüz yirmi dört milyar dolarlık bir yatırımla Orta Doğu'nun Riviera'sı yapmak, on yıl A B D yönetimi, turistik, teknolojik bir merkez, yapay adalar, hatta hisselerini borsada satmak, böyle bir vizyon.
Nüfusu boşaltmak mı? Peki Gazze'liler ne olacak?
İşte orası daha da vahim. Gönüllü göç planı varmış. Ürdün'e ya da Mısır'a gidenlere kişi başı beş bin dolar, kira, yiyecek yardımı, bir de ne olduğu belirsiz Bitcoin.
Gönüllü, tırnak içinde tabii. Peki gitmek istemeyenler?
Geri dönüş, onlar meçhul. Kırıkkanat, şu anki bombardıman ve ablukanın belki de bu projenin bir parçası olabileceğini ima ediyor. Ulus olamayan bir halk, öz yurdundan işte böyle kovulur diye bitiriyor yazısını. Çok karanlık bir senaryo bu.
Gerçekten öyle. Yani bir yanda ateşkes, yeniden inşa planları, diğer yanda böyle distopik, ürkütücü projeler, Gazze'nin geleceği üzerine çok farklı hatta zıt ihtimaller konuşuluyor. Durumun ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor bu.
Kesinlikle. Üzerinde çok düşünülmesi gereken bir konu. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Gazze'de kalıcı bir çözüm mümkün mü sizce? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi Gazze'den Türkiye'ye dönelim. Burada da iktidar, meşruiyet, adalet, bu kavramlar çok tartışılıyor.
Evet, özellikle yargının durumu ve siyasetle ilişkisi pek çok yazarın radarındaydı bu hafta. Orhan Uğuroğlu mesela oldukça çarpıcı bir benzetme yapmış.
Ne gibi?
Nazi Almanya'sındaki S S yapılanması, yargının siyasallaşması, hani o Führer'in iradesi kanun hükmündedir anlayışı var ya, işte onunla günümüz Türkiye'si arasında paralellikler kuruyor. Adalet Bakanı'nın üç yüz altmış altı Adalet Sarayı ile övünmesine karşılık, iyi de bu saraylarda adalet var mı diye soruyor.
Bir de Mansur Yavaş'ın o meşhur sözünü hatırlatıyor. Hukuk bir gün herkese lazım olacaktır.
Yani binalar yapmakla adalet gelmiyor diyor özetle. Ahmet Taşgetiren de sanki bu damardan ilerliyor. Son dönemdeki bazı olayların Erdoğan Türkiye'si imajını nasıl olumsuz etkilediğini sıralamış.
Evet, o liste epey uzundu. Neler vardı? Mansur Yavaş hakkında soruşturma izni talebi, sanatçılara yapılan o şafak baskınları, Hüseyin Kocabıyık'ın tutuklanması, Ayşe Barım'ın Gezi iltisakı denilerek tutuklanması.
AİHM kararına rağmen Demirtaş'ın hala içeride olması, Osman Kavala'nın durumu, muhalif belediyelerin devşirilmesi iddiaları hepsini sayıyor.
Taşgetiren'in vurgusu şu, bu olaylar evet yargı alanında oluyor belki ama kamuoyunda doğrudan Erdoğan'ın siyasetiyle ilişkilendiriliyor ve Erdoğan'ın müdahale etme gücü varken sessiz kalması onun sorumluluğunu artırıyor diyor. Ekonomik sıkıntılar kadar bu hukuksuzluk algısı da yönetime Erdoğan'a yazılıyor ve bir ahlaki sorgulama başlatıyor diye ekliyor.
Fatma Çelik de bu meşruiyet meselesine odaklanmış. Bir A B D temsilcisinin sanki iktidara meşruiyet sağlama vaadinde bulunmuş gibi yorumlanan sözlerine dikkat çekiyor. Batı'nın Türkiye iktidarını kabullenme eğilimi olduğunu söylüyor.
İlginç bir nokta. Başka ne diyor?
Venezuela muhalefet liderine Nobel verilmesiyle Türkiye'deki duruma yönelik bir çifte standart olabileceğini ima ediyor. Bir de Özgür Özel'in Avrupa'ya gitme kararını yorumlamış. Bunu dışarıdan medet ummak olarak değil de uluslararası vicdanı harekete geçirip iktidarın meşruiyetini tartışmaya açma stratejisi olarak görüyor. Max Weber'den de alıntı yapmış, İktidar meşruiyet iddiası olmadan sürdürülemez.
Bu meşruiyet adalet tartışmalarının kökeninde yatan insani zaaflara da değinen bir yazı vardı. Yusuf Ziya Cömert, Ömer Dinçer'in kitabından alıntılarla anlatmış bunu.
Ne diyor Dinçer?
Diyor ki, yöneticileri kötü yönetime iten iki temel şey var. İktidar hırsı ve para hırsı. İnsanlar gücü ele geçirene kadar iyi görünüyorlar. Sonra kişisel çıkarlar öne çıkıyor. Ehliyet, liyakat gidiyor, yerine sadakat geliyor. Sonuç, bürokratik oligarşi.
Tanıdık geliyor.
Bir de şu tespiti çok önemli. İktidarını kaybetme korkusu insanı kötü yapar. Güç sarhoşluğu aklı geri plana itiyor. Eğer erdemler içselleştirilmemişse, zorunluluk kalkınca insanın gerçek kişiliği ortaya çıkıyor diyor. Düşündürücü gerçekten.
Tüm bu siyasi, hukuki, ahlaki tartışmaların bir de elle tutulur ekonomik bir sonucu var, güvensizlik. Esfender Korkmaz tam da bu konuya odaklanmış.
Evet, Korkmaz diyor ki bu güvensizlik kurumlara, demokrasiye, yargıya, hatta TÜİK verilerine güvensizlik ekonomiyi baltalıyor. Tasarrufları engelliyor, sermayeyi kaçırıyor, risk primini artırıyor, istikrarı bozuyor. Çok güzel bir tespiti var. Güven, ekonomi için görünmeyen ama fiyatlanan bir varlıktır.
Verilerle de destekliyor sanırım bu tezini.
Hem de nasıl?
A S L araştırmaya göre halkın sadece yüzde bir nokta altısı yargıya, yüzde bir nokta üçü TÜİK'e güveniyormuş, düşünün yani. Pew araştırmasına göre Türklerin üçte ikisi demokrasiden memnun değil. Ekonomi güven endeksi yüzün altında, imalat P M I daralma bölgesinde, hepsi olumsuz sinyaller.
Peki çözüm ne Korkmaz'a göre? Nasıl tesis edilecek bu güven?
Çok net adımlar sıralıyor. Başkanlık sistemi referandumu, A Y M ve AHİM kararlarına tam uyum, H S K reformu, şeffaf tutarlı hesap verebilir bir istikrar programı, yani diyor ki önce hukuk ve demokraside güveni sağlayın, ekonomi ancak o zaman düzelir. Önce temel sağlam olmalı.
Anladım. Siyasi gerilimin bir başka boyutu da mecliste yaşananlar sanırım. Ee, Rahmi Turan o konuya değinmiş.
DEM Partili vekillerin mecliste Biji Serok Apo sloganları atması ve buna İyi Parti dışındaki partilerin sessiz kalmasını eleştiriyor, ülkenin devasa bir cezaevine döndüğünü, dört yüz binden fazla tutuklu mahkum olduğunu belirtip, bir yandan da Öcalan'a af tartışmalarının şehit ailelerini yaraladığını söylüyor. İyi Parti lideri Müsavat Dervişoğlu'nun o sert tepkisini aktarıyor. Bu çatı bir caniye övgü sloganları atılacak bir yer değildir, yazıklar olsun demiş.
İyi Parti'nin bu konudaki net duruşunu ve Zafer Partisi'nin meclis dışındaki mücadelesini övüyor Turan.
Evet, bu olaylar da Türkiye siyasetindeki o gergin fay hatlarını, kutuplaşmayı tekrar gözler önüne seriyor maalesef. Yani adalet, meşruiyet, ekonomi, siyasi kimlikler, hepsi iç içe geçmiş karmaşık bir yumak gibi.
Görünen o ki Türkiye'de adalet, meşruiyet ve siyasi yönelimler konusunda derin tartışmalar ve ciddi endişeler hakim. Sizce bu tablonun temel nedenleri neler olabilir? Neden bu kadar güvensizlik var? Yorumlarınızı bizimle paylaşın lütfen. Şimdi biraz da gündelik hayatın farklı renklerine, toplumsal meselelere bakalım.
Bakalım, toplumun farklı kesimlerinden ilginç gözlemler, bazen şaşırtıcı deneyimler de var yazılarda. Bazen çok ağır konularla çok daha hafif, kültürel konular yan yana gelebiliyor.
Mesela Işıl Özgenç Türk'ün yazısı öyleydi. Bir yanda katil çocuklar başlığıyla gençlerin suça sürüklenmesi gibi çok ağır bir konuya giriyor. Çocuk çeteleri, uyuşturucu, Kalaşnikovlu saldırılar, mafyanın bu çocukları kullanması, polisin bile giremediği mahalleler, yoksulluğun etkisi, Adana'dan örnek veriyor, durum vahim diyor.
Çok acı bir tablo gerçekten.
Aynı yazının devamında ise sanatçılara yönelik o operasyonları eleştiriyor. Bunu bir gündem değiştirme çabası olarak görüyor ve özellikle yeni doğum yapmış bir anneye yapılan muameleyi komik bulduğunu söylüyor. Yani iki farklı ucu bir araya getirmiş.
Anladım.
Peki ekonomiyle ilgili gündelik hayata dair bir şey var mıydı?
Var tabii, Ege Cansen hepimizin yaşadığı bir ikilemi yazmış aslında. Liradan kaçarken dolara tutulmak. Enflasyon malum, insanlar paranın değerini korumak için içgüdüsel olarak önce dövize koşuyor, sonra altına.
Evet, o kefen parası dediği ihtiyat güdüsüyle hareket ediyor insanlar.
Aynen ama diyor ki Cansen, bu spekülatif döviz talebi enflasyonu daha da körüklüyor. Merkez Bankası'nın yüksek faiz, düşük kur politikasıyla işte bu talebi kırmaya çalıştığını, döviz tutanın elinin yandığını belirtiyor. Ama şimdi de altın fiyatları fırlayınca yeni bir talep dalgası başlamış. Bu da M B'nin işini zorlaştırıyor diyor. Son sözü de çok manidar. Serveti korumak kazanmaktan zordur.
Çok doğru valla. Kazanmak bir dert, korumak ayrı bir dert. Peki daha farklı, kültürel bir konu var mıydı?
Olmaz mı? İlksen Utlu elle yemek yeme üzerine harika bir yazı kaleme almış, çok farklı bir bakış açısı sunuyor.
Elle yemek mi? Nasıl yani?
Diyor ki elle yemek sadece bir yeme biçimi değil, insanı çocukluğuna götürüyor, bir doğallık hissi veriyor. Yemeğe dokunmak, onun sıcaklığını, dokusunu hissetmek doyumu arttırıyor. Hatta Global Gastroekonomi Zirvesi'nde özel bir öğle yemeği yemişler. Zeynep Bodur Okkey ev sahipliğinde. Şef Melih Demirel'in hazırladığı menüyü tamamen elle yemişler.
İlginç bir deneyim olmalı. Peki kültürel boyutuna nasıl bakıyor?
Elle yemekten çatal bıçağa geçişi, doğal olandan bedenileştirilmiş olana bir geçiş ve bu süreçte bedenle kurulan bağın zayıflaması olarak yorumluyor. Güney Asya, Orta Doğu, Afrika gibi milyarlarca insanın hala elle yemek yediğini hatırlatıyor. Oralarda bunun manevi, kültürel anlamları var diyor. Yani bu geride kalmış bir davranış değil, aksine bedenle, doğayla, toplulukla bağ kurmanın kadim bir yolu olduğunu vurguluyor. Çok hoşuma gitti bu yazı.
Evet, gerçekten farklı bir perspektif. Gençlerin dramından ekonomik sıkıntılara, oradan da en temel eylemlerimizden biri olan yemeğin kültürel ve duyusal boyutuna, gündelik hayatın içinden çok farklı kesitler sunduk. Bu farklı deneyimler size neler düşündürdü? Belki sizin de elle yemekle ilgili anılarınız vardır, paylaşırsanız seviniriz. Şimdi de bilim, siyaset ve eğitim alanındaki tartışmalara göz atalım. Bilim ve siyaset, bu ikisinin ilişkisi her zaman biraz gerilimli olmuştur, değil mi? Ümit Kartoğlu Oya Saldı Özgür'le yaptığı Bilim ve Siyaset yazı dizisine gelen yansımaları değerlendirmiş. O dizi epey ses getirmişti sanırım.
Evet, çünkü önemli konulara değiniyordu. Bilimin otoriteyle çatışması, siyasi baskılar, fon sağlayanların politikaları, niteliksel araştırmalara karşı ön yargılar, hakikatin politikası, araştırma iletişimi, yani bilimin sadece laboratuvarda kalmadığını, toplumsal ve siyasi bir bağlamı olduğunu gösteriyordu.
Gelen yorumlar da bu gerilimi doğrular nitelikte anlaşılan.
Neler diyor yorumcular?
Mesela demokratik bir ortam olmadan bilimin özgürce yapılamayacağı vurgulanıyor. İktidarın bilgi üzerindeki kontrol çabası, özellikle kriz zamanlarında bilginin nasıl yönetildiği eleştiriliyor. Hatta çözüldü sanılan sorunların bir süre sonra nasıl tekrar geri geldiği tespiti var. Kartoğlu özellikle araştırma iletişiminin altını çiziyor. Yani bilimsel bulgular sadece akademik dergilerde kalmamalı. Politika yapıcılara ve topluma doğru ve anlaşılır bir şekilde aktarılmalı diyor. Bu çok kritik.
Kesinlikle. Bilginin üretilmesi kadar o bilginin güvenilir olması ve doğru iletilmesi de önemli. Bu güvenilirlik meselesiyle ilgili İskender Öksüz de bağımsız bir anket kuruluşunu, Toplum Çalışmaları Enstitüsü'nü yani TUÇE'yi yazmış.
Evet, TÜÇE son zamanlarda yaptığı hızlı anketlerle dikkat çekiyor, değil mi? Özellikle siyasi gündemin çok sıcak olduğu anlarda hemen sahaya inip veri topluyorlar.
Öksüz de tam buna vurgu yapıyor, hızlı ve etkili anketler yaptıklarını, finansal ve siyasal olarak bağımsız olduklarını belirtiyor. Hatta Osman Ertürk Özel'den bir alıntı yapmış, sipariş ile iş yapmadık, yalnızca matematiğe, veriye ve doğru bilgiye bağlılık gösterdik. Bu güvensizlik ortamında güvenilir veri sunma çabalarını değerli buluyor Öksüz. Türkiye'nin Milliyetçilik Haritası raporuna da dikkat çekmiş.
Bilgi üretimi önemli dedik, güvenilirlik önemli dedik. Bir de bu bilginin temelinin atıldığı yer var, eğitim. Abbas Güçlü yine eğitim sistemimizin kanayan bir yarasına dört plus dört plus dört sistemine parmak basmış.
Ah evet, o sistem çok tartışılmıştı getirilirken de. Güçlü ne diyor?
Tıpkı ondan önceki sekiz yıllık kesintisiz eğitim gibi dört plus dört plus dördün de ölü doğduğunu savunuyor. Neden? Çünkü aceleyle, yeterince tartışılmadan, istişare edilmeden getirildi diyor. Böyle kararlar kalıcı olmuyor diye ekliyor.
Peki bir önerisi var mı Güçlü'nün?
Var. Diyor ki altı yedi yıllık bir temel eğitim olsun, ondan sonra öğrencilerin ilgi ve yeteneklerine göre yönlendirildiği güçlü bir ortaokul sistemi kuralım. Anadolu liselerinin, kolejlerin, meslek liselerinin ortaokulları tekrar açılsın. Çocukları erken yaşta akademik, mesleki, spor veya sanat alanlarına yönlendirelim. Şu anki sistem ne yapıyor peki?
Herkes üniversite kapısına yığıyor diyor. Umut tacirliği yapılıyor, mesleki eğitime yönlendirme çok geç yapılıyor. Hatta meslek lisesi mezunları bile üniversiteye zorlanıyor. Sonuç? Diplomalı işsizlik rekorları kırarken sanayide kalifiye ara eleman bulunamıyor. Tam bir kısır döngü.
Çok haklı. Peki ne yapılmalı diyor?
Me bir göreve çağırıyor, bu dört plus dört plus dördü artık masaya yatırın diyor. Devam edecekse nedenini açıklayın, etmeyecekse yeni modeller arayın. Eğitim fakülteleri, Cumhurbaşkanlığı Eğitim Öğretim Politikaları Kurulu neden sessiz diye soruyor.
Eğitimde bir yorgunluk, yılgınlık, umutsuzluk var. Ortak akılla, bilimsel verilerle çözüm üretilmeli diyor. Eğitim gerçekten de çok temel bir mesele. Bir de bilimin ve teknolojinin stratejik boyutu var tabii. Murat Sururi Özbülbül, lazer silahları gibi yeni teknolojilerin küresel dengeleri nasıl alt üst edebileceğini yazmış.
Lazer silahları mı? Hani filmlerde gördüğümüz gibi mi?
Biraz öyle ama çok daha gerçeği. Hatırlarsınız, Soğuk Savaş'ta nükleer dehşet dengesi vardı. Yani kimse nükleer savaş başlatmaya cesaret edemezdi çünkü kazananı olmazdı. Herkes yok olurdu.
Evet, karşılıklı garantili yıkım.
İşte Özbülbül diyor ki, lazer teknolojisi bu dengeyi bozabilir. Nasıl? Bu lazerler nükleer başlık taşıyan füzeleri, hatta uçakları hedefe varmadan, daha havadayken veya yerdeyken imha etme potansiyeline sahip. Eğer bu teknoloji gerçekten etkili olursa nükleer silahların caydırıcılığı ortadan kalkabilir.
Yani lazer silahını geliştiren ülke, nükleer tehdide karşı bir nevi bağışıklık mı kazanmış olacak?
İddia bu yönde. Özellikle uzaya yerleştirilebilen lazer sistemleri geliştirilirse bu teknolojiye sahip devletler diğerlerinin nükleer tehdidinden korunabilir. Bu da mevcut güç dengelerini tamamen değiştirebilir diyor. Çok önemli bir stratejik analiz bu.
Vay canına! Bilimden eğitime, anketlerden stratejik silahlara, gerçekten bilginin ve teknolojinin gücü muazzam. Ama kimin kontrolünde olduğu, nasıl kullanıldığı soruları hep kritik.
Aynen öyle. Bu alanlardaki tartışmalar geleceğimizi şekillendiriyor aslında.
Sizce eğitimde veya bilimsel araştırmalarda önceliklerimiz neler olmalı? Nasıl bir denge kurulmalı? Görüşlerinizi bekliyoruz. Son olarak uluslararası siyasete ve oradaki algı oyunlarına bakalım biraz da. Özellikle Nobel Barış Ödülü etrafındaki tartışmalar ilginçti.
Evet, bu yılki ödül Venezuelalı muhalif lider Maria Corina Machado'ya verildi ve hemen tartışmalar başladı. Özellikle Trump'la ilgili iddialar gündeme geldi.
Ne gibi iddialar? Ali Eyüboğlu aktarmış sanırım.
Evet, Eyüboğlu, Trump'ın "Machado beni aradı, ödülü sizin onurunuza kabul ediyorum, aslında siz hak ettiniz" dedi şeklinde bir iddiasını aktarıyor. Eğer bu doğruysa Machado'nun durumu epey tartışmalı hale gelir diyor.
Nilgün Cerrahoğlu ise daha geniş bir çerçeveden bakmış olaya. O ne diyor?
Cerrahoğlu, Trump'ın zaten uzun süredir Nobel istediğini, hatta Netanyahu aracılığıyla aday olduğunu, Stoltenberg'e baskı yaptığına dair iddiaları hatırlatıyor. Machado'ya verilen ödülü de komitenin Trump'ı doğrudan ödüllendirmekten kaçınıp ona yakın bir isme seçmesi olarak yorumluyor. Bir nevi dolaylı ödül gibi.
Peki Machado'nun profili nasıl Cerrahoğlu'na göre?
Onu aşırı sağcı, Arjantin'deki Milei, İspanya'daki Vox gibi partilerle yakın, sıkı bir Netanyahu ve Trump hayranı, A B D müdahalesini savunan biri olarak tanımlıyor.
Bu ödülün Venezuela'ya olası bir A B D müdahalesine meşruiyet kazandırma ve Trump'a o zengin petrol kaynaklarının yolunu açma amacı taşıyor olabileceğini öne sürüyor. Nobel'in prestij kaybettiğini de vurguluyor.
Esra Akgemci de sanırım teorik bir analiz yapmış bu konuda.
Evet, Akgemci barış kavramının zaten muğlak olduğunu, uluslararası ilişkiler teorileri, realizm, liberalizm açısından savaş-barış ikilemini anlatıyor. Nobel Komitesi'nin tarihsel olarak Batı merkezli liberal değerlere yakın durduğunu belirtiyor.
Trump'ın Nobel isteğini nasıl yorumluyor?
Trump'ın realist çizgide olduğunu, Nobel arayışının kişisel meşruiyet ve popülist stratejisinin bir parçası olduğunu söylüyor. Machado'ya ödül verilmesini ise komitenin Trump'ın baskılarına boyun eğmesi olarak görüyor. Neden Machado liberal görünmüyor mu?
Arkemci'ye göre imajı öyle olsa da geçmişi pek demokratik değil. Darbe destekçiliği, şiddet yanlısı tutumu, A B D müdahalesi taraftarlığı, aşırı sağcı ve neoliberal politikaları var diyor. Dolayısıyla bu ödül aslında Trump'ın müdahaleci politikalarını destekler nitelikte. Machado'nun Trump'a teşekkürü ve Trump'ın ödül sonrası yorumları da bu tezi güçlendiriyor ona göre. Yani uluslararası prestijli bir ödül bile nasıl politik bir araca dönüşebiliyor bunu görüyoruz.
Gerçekten de Nobel Ödülü üzerinden uluslararası ilişkilerdeki çıkar çatışmaları, meşruiyet oyunları çok net bir şekilde ortaya konmuş bu yazılarda.
Evet, Köşegen'de bugün yine pek çok farklı konuya değindik. Gazze'deki ateşkesin ardındaki o karmaşık gerçeklerden, Türkiye'deki adalet meşruiyet arayışına.
Toplumsal güvensizlikten, bilimin siyasetle o zorlu imtihanına, kişisel anılardan uluslararası ödüllerin perde arkasına kadar uzandık.
Gördük ki iktidar hırsı, güven eksikliği, bilginin kontrolü, algı yönetimi, bu temalar farklı coğrafyalarda, farklı bağlamlarda hep karşımıza çıkıyor.
Ve bu da bize hakikatin peşinde koşmanın, sorgulamanın, farklı seslere kulak vermenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor.
Peki tüm bu anlatılanlar ışığında bilginin bu kadar kolay manipüle edildiği, algıların bu kadar kolay yönetildiği bir dünyada siz gerçek ilerlemeyi ustaca kurgulanmış bir yanılsamadan nasıl ayırt ediyorsunuz? Bu da size bir düşünme sorusu olsun.
Güzel soru.
Siz ne düşünüyorsunuz? Tüm bu konular hakkındaki yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Köşegen her gün Sesli Köşe kanalında yayında.
Bizi Spotify, Apple Podcast ve tabii ki YouTube üzerinden Sesli Köşe kanalından takip etmeyi unutmayın.
Bölümümüzü beğenirseniz ve paylaşırsanız çok seviniriz. Yeni bölümlerden hemen haberdar olmak için de kanal bildirimlerini açabilirsiniz.
Yarın aynı saatte yepyeni yazılar ve analizlerle tekrar buluşmak üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.